İsviçre'nin Bern şehrinde Caravaning Shopping diye karavan malzemeleri mağazasına geldik. Bayağı büyükçe bir mağaza. Şimdi bakıyoruz. Bir taraftan dolaşıyoruz. Neler var neler yok. Küllük bir şey var bu taraf. Şurada sağda çocuklar için oyuncaklar var. Karavanda oynamaları için. Evet. Açılır katlanır şeyler, neler? İşte çamaşır asacakları. Bak şu iyi bir marka Tülin. Eurotrail bizim sandalye markası var ya ondan. Bak onun şeyleri.
Hı.
Pişirme şeyleri. Ne denir o işte?
Tencere.
Tencereleri. Evet. Devam edelim. Şuradan bakıyorum. Enteresan bir şey var mı diye ama değişik şeyler var. Değişik şeyler var. Bak mini espresso makineleri var. Kahve makineleri var karavan için. Fiyatları ne civarda? Su ısıtıcı. Bunlar 12 voltla çalışan. Mesela 85 İsviçre frangı bu. Direkt 220 değil 12 voltta çalışan şeyler. Aşağı yukarı 36 lira olduğunu düşünürseniz yani ne kadar yakın? 2900, 3000 o civarda falan gibi yapıyor. 2800-2900 gibi yapıyor gibi. Evet. Burada bıçaklar var. Buranın üst katı yan tarafı da var. Hepsini dolaşacağız. Caravaning Shopping diye geçiyor. Caravaning Shopping CH diye geçiyor. İsviçre Karavan Marketi. Bern'de. Bern'le Thun arasında. Organizer'lar var. Eşyalar koymak için. Hafif. Mesela şöyle bir şey. 32 İsviçre frangı ama güzel bir şey ya. Ne koyulur? Bana hitap etmiyor. Tülin Hanım'a edebilir. Devam edelim. Arka tarafa doğru. Bakıyoruz. Evet. Burada 12 volt bu dondurucular var. Burada ortaya koymuşlar. Ama çok şey olan bir şey. Tülin kamera var mı? Geri kamerası karavan için. Görebiliyor musun bir şeyler?
Yok. Yani ben görmüyorum. Soralım.
Bunlar radyo. Elektronik bölümü bu tarafta.
Şurada
Bakacağız, dur bakalım şimdi. Burada lambalar var. LED lambalar var. Ampuller var. Elektrik malzemeleri var. Mesela şu çok güzel bir alet. Bütün karavanlarda olması gereken bir şey. 12 volta normal çakmağa dönüştürücü. Aynen böyle, ben kullanıyorum bunu. Ne kadar bunun fiyatı? 12 İsviçre frangı. Türkiye'den ucuz. Türkiye'de bunları 500 liraya mı ne satıyorlar? 500-600 liraya. Hatta o yüzden AliExpress'ten, Çin'den getirtmiştim. 300 küsür lira şu. Evet. Fiyatları makul. Almanya'daki Hüsberger'e göre de makul. Yani uçuk değil. Şunlar ne? Evet. Benim karavanda da taşıdığım makaron kabloların çeşitli renklerde uzunluk kısalığı olan bağlantı şeyleri. Fiyatı ne kadar? 10. 10 İsviçre frangı. Ama çok güzel. Hepsi derli toplu yapmışlar. Karavan elektrifikasyonuna ilişkin kablo soketleri, her şey burada var. Evet, buraya bakalım. Sigorta kablo, MPPT sigorta kutuları. Evet. Inverterlar. Bunlar ne? Hem de sinüs inverter bunlar. Öyle olması gerekiyor. Evet. Isıtıcılar. Isıtıcılar, ısıtıcılar. Bakalım. Evet. Kasetler var burada. Thetford'un kasetleri var. Şuna bakalım. Ha, solar şarj kontrollerinden çok güzel şeyler var ya. Her şey var. Bakalım. Evet. Inverter fiyatlarına bakalım. Mesela 1000 watt sinüs inverter'ın fiyatı 391 İsviçre frangı, 36 ile çarpacaksınız. Evet. Evet, bu maksimum 2000 watt'ı destekleyen büyük olanı ise ayrıca kontrol panelliymiş bu. 479 İsviçre frangı. Güzel kaliteli ürünler var ya. Mesela şu 700 watt sinüs inverter. İdeal 299 300 şeyde 300 İsviçre frangı deseniz 36 ile çarpın.
Evet. Euro'ya yakın yani şu anda. Devam edelim. Mesela bizim kullandığımız kaset bundan aşağı yukarı fiyatı ne kadarmış? 200, 197 İsviçre frangı, 200 deyin. 36 ile çarpın. Türkiye'deki fiyatlarla kıyaslama imkanını bulursunuz. Evet. Bu bölümde de çok güzel kablolar var. Elektrik kabloları var. Uzatmaları var. Ne kadar bunların fiyatları? 25 metrelikler. Mesela bakalım. 25 metrelik nerede yazıyor bunun fiyatı? Ha, şurada. 125 İsviçre frangı. Avrupa tipi prizle beraber ama 3x2,5'luk kablo. Evet. Yaklaşık 4000 lira. Evet. Kablomuz yeterince var. Ama kaliteli ürünler var yani. Gerçekten malzeme kalitesi iyi ürünler var. Şu ne kadar? Avrupa tipi soket. 7 İsviçre frangı. 200 küsür lira. Evet. Şu anda mağazanın keşif turundayız. Burada neler var? Banyo lavabo malzemeleri var. Ama gerçekten hem marka hem de onun dışında kalite şeyler var. Dikkat ediyorum da. Thetford'un bütün ürünlerinden var burada. Mesela spiral hortum görürsen Tülin, bir de geri kamerası. Bakalım, kokular var. Olur. Karavan televizyonları var. Evet, 12 voltluk. Fiyatları nerede yazıyor? Ha, şurada yazıyor. 649 İsviçre frankı. 636 ile çarpın arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Ne çok çeşit dolap var ya. Bak mesela bu da Dometic'in. Bizimki şu kadar falan değil mi Tülin? Bu büyük.
Bizimki bundan büyük sanki.
Şundan biraz ya.
785 frank bu.
Şunun gibi bakayım.
Bu 839. Bizimki böyle gibi sanki.
Evet. Bakalım burada.
O da 890.
Ama o bayağı büyük ya. Burada neler var? Bakalım burada. He, kapaklar var. Ha, su kapakları var. Evet, su deposu kapakları var. Su deposu kapakları 40 İsviçre frangı. Devam ediyoruz.
Ben üst kata çıkıyorum.
Tamam, su bağlantı elemanları var. Evet.
Ya yok yok ya. İnsan burada aradığı her şeyi bulur. Evet, bakayım burada. Mesela su filtresine bakacaktım. Mesela hidrofor pompası. Bunu Almanya'dan arkadaşımız için almıştık. 2 bar. Burada 67 frank. Orada 58 euroya almıştık. Fitzberger'de. Ama iyi bir marka bu marka. İyi bir marka. Ki bütün karavancıların karavanlarında bu su hidroforlarından mutlaka yedek olması gerekiyor diye düşünüyorum. Musluklar var. Evet, sıcak soğuk muslukları var. Aşağı yukarı 3000 lira civarında musluklar. Evet, hem bu arada da size de fiyat bilgisi de vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Evet, spiral hortum. Gris hortumlara bakayım bir. Bunlar bayağı iyiymiş ya. Evet. Peki fiyat ne kadar? 5.90 diyor. 25 santimliği. Bunlar biraz küçük gelir. Şunlar şöyle olması lazım. Ama bunlar bizdeki gibi değil arkadaşlar, bakın. Çok rahat bükülüyor. Bizdekileri iki büktüğünüz zaman çat gidiveriyor, çatlıyor, kırılıyor. İyiymiş bunlar ya. Peki. Ha, şunun kaç metrelik ama? Şu ideal mesela ama metrajı ne kadar, nerede yazıyor ona bakalım. Burada da kimyasallar var. Sifon ve tuvalet kimyasalları. Fiyatı ne kadar? Evet, bakayım. 19 İsviçre frank. Almanya'ya göre bir tık pahalı. Almanya'da 16-15 küsur, 16 euro civarındaydı. Burada da solar paneller var. Evet, katlanabilir. Buraya bakmadım.
Eyvah, daha çok işim var.
Evet. Ha, pencere şeyleri, mafsalları. Evet, pencere mafsalları. Her şey var ya. Vay be, aferin. Gaz elemanları. Ha, burada şeye bakayım ya, şu Truma'nın gaz kesicine bakayım. Kablolarına bakayım, fiyatına bakayım burada.
Ama burası şeyden bir tık pahalı gibi.
Bazı ürünlerde ucuz, bazılarında bir tık pahalı, evet.
Öyle mi? Ben pahalıları gördüm.
Evet, burası gaz elemanlarının olduğu yer. Evet, şuradan bakacağım şimdi. Bir kıyaslama olacak. Mesela hemen bakalım. Truma'nın bakayım vertical, evet, duo kontrolünün, gaz kontrolünün fiyatı ne kadar? 220 İsviçre frangı. Şimdi ne kadar yapar? Evet, şimdi bunun fiyatına baktım arkadaşlar. Bu Türkiye'de yaklaşık 12-13 bin lira civarında bu aparat. Almanya'da 6 bin lira civarında, burada 7 bin küsur lira civarında. Bazı ürünlerde bir ufak tefek fiyat farkı var Almanya'ya göre ama Türkiye'ye göre, yani İsviçre Avrupa'nın en pahalı ülkesi olduğunu düşünürsek burada 7 bin lira, Türkiye'de 13 bin lira. 10-13 bin lira arasında. Yine bizden ucuz. Hortumlar falan bakıyoruz buradan. Devam edelim. Karavan Shopping diye geçen İsviçre'de bir mağazalar zinciri burası. Ama çok güzel şeyler var. Her şey var. Yani aklınıza gelen her şey var. Her şey var. Bunlar nedir? Evet. Motor karavanları içinde malzemeler var. Seviye ölçer şeyler var. Bakıyorum. Evet. Bu bölüm biraz daha ziyade motor karavanlara hitap ediyor. Silikon tabancasına kadar var. Gerçi o hırdavat işi. Devam ediyoruz. Evet. Şunlar bisiklet bağlama Thule'nin aparatlarının yedek parçalarını da bulabiliyorsunuz. Bunların bozulduğu zaman hepsini bulabiliyorsunuz.
Ben çantaya bakıp geleyim.
Evet, mağazanın şimdi üst katına çıkıyoruz. Aslında dışarıdan baktığınız zaman küçük gibi gözüküyor ama çok büyük bir mağaza. Her şey var. Vay. Geldi. Oo, mangal şeyleri var burada. Mangallar var.
Bak şu tarafta Thule'nin şeyleri var.
Buradan geçelim. Şunlar ne? Mat mı?
Aha, kestiriyor.
Ha, metreyle mat satıyorlar arkadaşlar. Şunlar, evet. Metreyle satmak için hangi çeşit isterseniz bakın. Burada.
Bunu altına serip
Metresi de sanıyorum 29.90. Yok, 29.90. Ha, 2,5 metresi 29.90. Yani 30 İsviçre frangı diyebilirsiniz. Evet, devam edelim.
burada hazır kesilmişleri var.
Hazır kesilmişleri var. Evet, aşağı yukarı 80 İsviçre frangına kadar çıkıyor. Burada neler var? Bakalım, bakalım, bakalım.
Toprak kazmak için kürek bile var. Ha, dur bakayım şunlara. Vida bağlantı elemanları var. Devam edelim.
Bak şeyler.
Maksat karavan dünyasına da hizmet etmek. Çiviler. Bir sürü. Çeşit çeşit. O bir tane şeyin içinden çıkanlar eğilip bükülüyordu. Ama sonradan Thule ile gelenler iyiydi ya.
Gerek yok.
Ama onlara gerek yok. Öyle bir ihtiyacımız yok. Evet.
Arkana dikkat.
Devam ediyoruz. Tülin Hanım da bana rehberlik ediyor. Evet, bakın burada etekler var. Karavan eteklerini kapatmak için aşağı yukarı ne kadarmış? 104 İsviçre frangı. Komple kapatmak için. Evet. Ebatları da yazıyor burada. 7 metre uzunluğunda 75 santim genişliğindeymiş. Mesela 93. Tabii uzunluğu değişiyor. 93 frank. 40-48 frank. Yani sizin karavanınızın uzunluğu bunda önemli. Bu mesela ne kadarmış? Mesela şu bize olur. Bizim 502 Adria 502 olan bir şey. 93 İsviçre frangı, yani yaklaşık 3000 lira o civarda. Burada ne var?
Bak sana göre bir şey buldum.
Thule'nin Counter Organizer diyor. Ne bu? Thule ürünleri. Ha. Evet, dışarıya şey asmak için. Bak Thule.
Aa evet.
Hem de Thule'nin kaç para bu?
Ayakkabı basma falan koymak için. Şurada yazıyor bakın.
Her şeyi koymayacağım. Ne kadar?
Aa 55.
55. 55 İsviçre frangıymış. Ama bir sürü de
Ayakkabı alıyor, kapatıyorsun.
kapatıyorsunuz. Bu ne?
Gayet iyi ben.
Bir şeyli. Ha, ama yok, fermuarlı. Evet. Yok. Ben bu tip tekstil şeylerini sevmediğim için o tip şeyleri Tülin Hanım'a bırakıyorum.
Bence gayet iyi. Tekstille alakası yok. Bak.
Bu ne?
Yatak.
Yatak. Ne yatağı?
Bu da sana göreymiş hamak.
Ha, evet. Bu işte en önemli malzeme bu. Hamak. Her yerde gerekir bu.
Bir daha kalkmaz.
Karavan olsun olmasın. Evet. Devam edelim. Evet. Oo, burada hep Thule ürünleri var ya. Thule'nin bir sürü ürünü var burada. Neler var mesela?
Şu şöyle şeyler var bak.
Evet. Ha, yanına
Hı hı.
asacak, kapatmak için gölgelikler var. Ne kadar? 130 İsviçre frangı. Evet. Hiç insan aklında olmayan şeyler de burada karşısına çıkıyor.
Evet. Bakın evet. Tentelerin yanına gelen güneşi kapatmak için 200 frankla aşağı yukarı boyutlarına göre ne kadar bakalım? 130 frank arasında değişiyor. Ha, gerdirme kayışları bakın. Tenteleri. Bunun bir S ile başlayan bir ismi vardı, şimdi hatırlayamadım. 43 İsviçre frangı. Evet, devam edelim. Basamaklar var. Burası
Bak şu hem kutu içine eşya koyuyorsun hem de basamak olarak kullanıyorsun.
her yerimiz eşya ya. Burada neler var bakalım. Evet. Fiamma'nın ürünleri var burada. Yan tarafa asacak şeyler var. Evet, gölgelikler var. Bunlar da ucuz değil ha Thule'ye göre. Bunlar da 210, 200, 170 frank civarında. Bölüm masa sandalye bölümü.
Cem,
Ama çok çeşit var hakikaten ya.
bizim aldığımız şöyle değil mi?
Burada acayip çeşit var Tülin ya.
Şundan değil mi?
Onun başka bir şey şekli. Bunun fiyatlarına bakalım. Ama çok da ağır işi olmuyor ya. Tamam, katlanır matlanır ama neticede ne kadar hafif o kadar rahat oluyor. Evet, fiyatlarına bakalım. Mesela şu sandalyenin fiyatı 90 İsviçre frangıymış. Kumaşı da güzel. Evet, derli toplu. Şu da öyle. Ha, bunu beğendim. Kumaşı güzel. Bu ne kadar? 115 İsviçre frangı bu sandalye. Aşağı yukarı yani 3700-3800 gibi falan. Böyle bir sandalyeyi Türkiye'de aşağı yukarı 5, 6, 7 bin lira civarında satıyorlar. Şu anda maalesef. Bakıyoruz. Şöyle biraz daha rahat şeyler var. Bu Brunner iyi bir marka aslında. Bu civarlarda bunlardan çok oluyor. Evet. Ortada da masaları koymuşlar. Bakın şu enteresan. Uzun kamp yapacaksanız ikili koltuk açılır.
Aa, görmüştük.
İkili koltuk. Brunner Outdoor ürünü yeni. Bunun fiyatı nerede yazıyor Tülin?
Çok güzel değil mi?
Çok. Bakayım, oturayım bir. Oh ana, acayip rahat. Vallahi acayip rahat ha. O bizim Decathlon'dan aldığımız sandalyelerle hiçbir alakası yok.
Ama ondan değil ki Bakayım.
Çok rahat ya. Tülin Hanım test ediyor. Oh.
Yorulmuş.
Vallahi çok rahat, evet.
O bizim kampta gördüğümüzden değil mi? Çok değil mi?
Böyle bir katlanır ikili berjer mi? Ne berjer değil, değil mi?
<laughs> Yok bence.
Berjer tekli olan değil mi? İkili şey 105 İsviçre frangı, çok rahat, aşağı yukarı yani 3700 lira falan gibi bir şey oluyor. Evet, bir koltuğa oturdum. Oturduğum yerden koltukları çekiyorum ama acayip çeşit var ya. Sen paradan haber ver. Yok yok adamlarda. Ve de çok kaliteli şeyler de var ha. Mesela o ikili koltuk bence o amaç için fiyatı makul yani.
Onun küçülmüş hali ne kadar?
Burası ocaklar, dış mutfak bölümü. Evet, dış mutfak, dış mutfak. Dometik dış mutfak. 210 mesela şu üstünde taşları, ocaklarıyla beraber 210 İsviçre frangı. Yani ne demek olur? Aşağı yukarı 7-7500 lira falan o civarda işte.
Cem bak şöyle.
36 ile hesaplayın. Geliyorum Tülin, bir dakika. Evet.
Ama ağır bu.
Tabii ikili koltuk ağır olacak tabii. Evet. Kamp ocakları var. Bu bölümü de geçiyoruz. Evet. İkili koltuğun kapanmış hali bu. Biraz daha kapanmıyor mu Tülin?
Biraz daha uğraşırsan kapanır da biraz ağır ama.
Olacak tabii. Orada aslında 3 koltuk var bence. 2 koltuk, bir de onların birleştirme mekanizmalarıyla beraber 3 koltuk taşıyorsun gibi ama çok rahat.
Evet ya. Bayağı iyi.
Çok rahat.
Şöyle oturup ayağını da uzat.
Bu bölümde de portatif ocaklar var. İsviçre Karavan Shopping mağazasındaki ocaklar. Geldik mangala. En hayati ürün. Tülin bu çok güzel bir şey ya.
Bak kaç tane mangalımız var artık.
Vallahi. Ama gidiyorsun bazı yerlerde de yok burada kara mangal yasak, bilmem ne yasak.
Ha şu katlanan.
Ama bu şu hale geliyor.
Bizim de vardı katlanı, almıştık biz.
Bence çok güzel ama.
Almıştık, böyle bir şey hatırlıyorum.
Ama bundan böyle bir şey değil. Bu çok güzel yapmışlar ama ya. Çok bir de şöyle yapmışlar bak, ikili. Aferin.
52,5.
Bu bölümde de büyük mangallar var. Onlar bize hitap etmiyor. Çıkalım. Değil mi? Aşağı iniyoruz.
Evet artık.